Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Dead by Daylight'ta Oni oynayacağız arkadaşlar. Hemen size hızlıca bu elimi tanıtayım size. Oni'yi böyle olabildiğince tekniklerini falan filan göstererek oynamaya çalışacağım. Yani zaten bu teknikler çok basit teknikler, öyle şeyleri yok. Nasıl diyeyim, Wesker tarzı ya da herhangi böyle tek isteyen çarlar gibi fazla özelliği yok. Size e, oyununuzu daha iyi ve daha kaliteli oynamayı öğreteceğim. Hadi öncelikle bu elimizi tanıtalım. İlk perküm Yoz Müdahale. Mücadele başında benden en uzak üç jeneratör yüz yirmi saniyeliğine kapanıyor. Tabi ben birini düşürdüğümde, can çekişme durumuna getirdiğimde Yoz Müdahale'nin süresi sona eriyor arkadaşlar. Bunu niye aldık? Çünkü bizim en başta abicim kan kasmamız lazım. Kan küresi kasıp özelliğimizi açmamız lazım bizim. Ondan dolayı o zamana kadar jeneratör yememek için Yoz Müdahale aldık. İkinci perküm Ceza Kancası, yankılanan acı. Yani namı değer Pain. Bununla bir kişiyi ceza kancasına astığım zaman en hızlı jeneratörün ilerlemesinin yüzde yirmisi anında gidiyor arkadaşlar. Üçüncü perküm Çanak Çömlek. Bir kişiyi kancaya astıktan sonra vurduğum ilk jeneratörün ilerlemesinin yüzde yirmisini yok ediyor. Son perküm ise Bulaşıcı Dehşet arkadaşlar. Bu da özellikteyken özelliğimizi en verimli şekilde kullanmamızı sağlıyor. Yakın zamanda belki böyle Slug Oni tarzı bir şey de yapabiliriz. Troll ama eğlenceli bir build. Yani ızdırap alırız, cebri tereddüt falan fistan derken böyle güzel eğlenceli şeyler de yapabiliriz diyorum. Eklentilerden ise Akito'nun koltuk değneği aldım. Bizim iblis atışımızın hareketini yüzde on üç arttırıyor arkadaşlar. Bu nerf yedi, bu yüzde on dörttü on üç oldu arkadaşlar. Bunun infosunu size vereyim. Ee, ardından aslan dişi aldık arkadaşlar. Bu da kaydettiğin etki süresini on saniye arttırıyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel. on saniye daha uzun süre kullanıyoruz. Hem de hiçbir bedel ödemeden. Ben normalde bilirsiniz e, bu Akito'nun değneği yerine parçalanmış gemi gövdesi alıyorum. Ama bu sefer böyle bir tık daha bulaşıcı dehşetle kombinasyon etmek için bunu aldım. Adak olarak kurban pudingi attık. Kapalı map gelmezse çok iyi olur. Haydi maçımıza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, maça geçtik. Biraz bir şey maç başladıktan sonra geldim kayda. Yani bir yedi sekiz saniye falan. Çok önemli değil. Ana binaya bir uğrayalım abicim. Allah, vakit geçmiyor abi. Vakit. Aa. Ne oluyor? Birileri orada ses yapıyor ki bu adam bana gelsin. Renato'yu kovalasak mı? Kovalamasak mı? Dwight var. Dwight'ı kovalayalım. Abicim ses yapıp durma. Vallahi vuracağım şamarı ağzına, bekle. Bu Dwight'ı ben bir yer alayım.
Hayda. Tamam, şimdi Renato'ya dönüyorum. Bu ne kankam? Bu ne palet buraya devirmişsin eşek gibi. E Renato. Şöyle dönüştüm gibi bir şey yani neredeyse. Ver bakayım bana kanları. Çok iyi jeni yapıyorlar. Hemen jene gideceğim. Neden? Çünkü jeni tutmamız öncelik. Renato bir daha da ses çıkarma kardeşim sen öyle eşek eşek. Kim bu bunu yapan? Tamam, gel bakalım. Hocam ana binanın içinde sürmemiz zor olacak ya. Tamam, biraz eşek oldukları için. Tamam. Şöyle. Ne oldu? Oyunum don... Gördünüz. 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 Ben hiçbir şey demiyorum. Gördünüz siz. Oyunum dondu, takıldı. Ben gerçekten hiçbir şey dememe gerek bile yok. Ee kankam tamam. Öyle olsun. Burada biri bekliyor bu arada. Flash için de. Atamaz. Abi oyunum niye takıldı mesela? Sen yemin ediyorum geri zekalısın. Sen yemin ediyorum aptalsın. Tüm kancaları düşürdü. Abi ta- gelen takıma bak Allah'ım ya Rabbim, vallahi kafayı yiyeceğim. Her bir insan yani bu kadar mal olabilir ya. Dahası olmaz abi, bu kadar ya. Daha fazlası yani mümkün değil. Baksana şu Renato'ya bak bak. Tipine şemaline vurduğum ya. Tepede de iki kişi var. E, inanıyorlar bir de ya. Gel Dwight gel. Gel sen gel.
Gel sen gel. Gel. Bekle, bu maç. Biraz tryhard'a binecek belli oldu. Pas. Stun yeme, stun yeme, stun yeme. Aa ben abi sakat mıyım ben? Yat. Yat eşek sıpası yat. Gel. Yeter, daha fazlasına ihtiyacım yok. Şimdi bu adamı alıp asacağım, ardından diğer adama ilerleyeceğim. Sanki farkında değilim Dwight. Sanki farkında değilim. Ben olsam o değmişti işte. Tamam, mal alamaz buradan. Yetişemez, imkanı yok. Git kurtar arkadaşını, git. Git kurtar git, bekle. Şuna bir tane vuralım çanağımızı. Maç belli ya. Maç bunlar eşeklik, toksiklik yani yapacaklar belli. Kafalarına yazık, kafanıza yazık. Nerede o Jake Park? Hemen bak, hemen plan değiştirip buraya koşacağım. Gel. Gel. Neredesiniz hocam? Devamınız nerede? Devamınız nerede lan? Kesin şu tepeyi yapan var. Aynen öyle. Asla şaşmaz. Asla. Asla şaşmaz yani. Mümkün değil. Neyse. Gel. Gel bakalım seni eşeğin doğurduğu gel. Gel bakalım gel. Spastik herif gel.
Kalkın lan buradan. Şuna bir tane daha çanak. Tepede görmediğimi sanabilir. Yani istediği kadar. Aha, geleni gördüm. Sana ben bir tane vurayım. Kanman düşür. Hemen de gir. Malsın işte yani. Başka açıklaması yok ya. Malsın. Direkt dümdüz. Aptalsın. Tepeceni de bırakın lan. Ah be, bir genti. Bir genti. Gel bakalım bu nerede? Aha burada biri. Aha iki kişi. Aha da iki kişi. Gel gel bitirin bitirin gel. Bitireceğim, ne gerek var, bitir. Gel. Asıl sen bir. Bırak şu vurduğumun tepejenini. Bayıl. Gel hemen seni asacağım. Diğer adamı kaldırırlarsa hemen oraya gideceğim. Bunu hızlı asıp özelliği kullanıp gideceğim. Tamam, diğer adama doğru uçacağım şimdi. Aynen öyle. Tam da tahmin ettiğim senaryo. Bu dostlama. Tamam. Bir genti.
Gel. Bayıl. Gel. Gel sen de gel gel. Gel, ben maçı salar mıyım lan size, gel. Hala ceza kancaları almadığım insanlar var. O yüzden hala ceza kancasına götüreceğim. Gel. Hocam ya siz eşek misiniz ya? Ciddi soruyorum bak yani. Bir insan bu kadar mal olabilir yani. Dahası zarar zaten. Yani anca bu kadar ya. Şuraya da çanak atayım bari gelmişken. Normalde direkt adamlara koşardım ama. Tamam, bu jen patlamış zaten. Ceza kancası buna vurmuş. Güzel. Öyle güzelce burada bak. Bir de burada iyileşmişler. Bir sürü kan bırakmışlar bana tazesinden. Oh ne kadar mutlu oldum. Şimdi Hook'a koşacağım ben. Hook'ta iyileşmeye falan çalışmıyorsunuz umarım. Yoksa ikinize birden vururum. Enti. Sen bir yat. Biri tepejenini yapıyor, yapsın. Burada köşede zımbırtı varmış zaten. Gel. Devam hocam. Hodri meydan. Yok. Buradan bu adamı hemen asacağım, ardından şey yapacağım ya. Direkt tepejenine gideceğim, yoksa adam bitirebilir. Bu adamı hemen asıp tepejenine gideceğim. Tepejeni bitmezse çanak atacağım o jene. Bu sayede tutacağım. Bitiremez, bitiremez. Ben gelene kadar bitiremez. Çanağımı attım. Bu jenin yüzde yirmisi bir gitsin. Eşeğin önünde gideni bak bak, eşeğin önünde gideni. Ah değmedi enti. E şuna bir tane otoya vurmam lazım. Ya yıllandıkları yere bak ya. Salakların yıllandığı yere bak. Teşekkür ediyorum kan için. Gel bakayım Renato'cum. Tamam, orayı fakeledin. Okey.
Artık yetişmemelisin tepeye. Ama hala da yetişiyorsun. Senin de balına sokayım yani, ne diyeyim. Kalk lan. Ağzına sıç. Kalk. Eşekler ya. Yemin ediyorum eşekler. Son ceza kancamı da aldım. Gel bakalım Renato'cuğum, gel. Ben o paleti bir kırayım. Sonra sana bir patlatayım. Sonra şöyle bir hook'a gideyim. Hook'a almıyorsun. Peki ne yapıyorsun? Şunu da bir kırayım. Hala bu şeyini mi yapıyorsun? Yeah. Tamam, ben o zaman gidip şu adamı asayım. Ben o zaman gelip bu adamı asarım. Burada da hayvan gibi kan varmış zaten, işime de gelir. Oh mis. Gel bakalım. Siz ben bir de şuranın yakınında bir hook'a asayım da o zaman görün siz gününüzü. Şöyle oh topla topla kanları topla. Oh. Burada heal'lan, burada heal'lanmamışlar. Tamam. Hiç fark etmez. İstedikleri yerde heal'lansınlar. Ben kanımı aldım. Oyunda trijen. Ee, tamam. Nerede heal'landığınızı da biliyorum artık. Hop. Şöyle bak. Şöyle duvara bir sürtündüm. Ardından bu adamın da önüne çıktım. Yatın lan. Yatın lan. Ya bakayım Renato'cuğum. Gel. Hop. Yat. Yat ağla kudur. Ne yapıyorsan yap. Bana ne, umurumda bile değilsin. Ağla lan. Ağla. Ağla, hoşuma gidiyor ağla. Bol bol ağla, tamam mı? Hoşuma gidiyor. Sana da more. Senin de dilini bir koparıp parçalayalım.
Şöyle ağzını yüzünü bir ezdik. Yatın lan. Hemen maç sonuna baktık. Ben bunlara cici de demeyeceğim. Normalde derim. Ben direkt abi maç toksik iki pip mi lan bu? Bu iki piptir herhalde ya. Baksana şurada küçücük kalmış iki pip değil mi bu? <laughs> Ben kaç piptim ya normalde? İnşallah iki piptir yani. Hepsini kırmızı aldım. Bu iki pip, iki pip ya, iki pip inşallah. <laughs> Üzerinden X P'miz kurbanların perkleri bu şekilde hocam. Renato'ya bak. Sabotajcı almış gitmiş. Buradan bunu almış. Ee, kancalar ortaya çıkmasın yirmi saniye da bak eşek işte. Ba- oyun başında bir sürü kanca kırdı bu malın önünde gideni. Bu da aynı şekilde yaptı. Bak loop build yapmış bir de bak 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 ağzına burnuna vurduğum bak bak bak. Bodoslama iki tane vardı. Jake'ten yedik, Renato'dan da yedik. Yo, Renato, evet yedik Renato'dan hem de Jake'ten yedik falan fistan abicim. Çöpsünüz çöp. Hepiniz çöpsünüz abicim. Başka bir şey demem yani. Çöpün önünde gidenisiniz. Bu videoyu tek maçlık yapacağım. Neden? Çünkü e, bugün bir tık yoğunum. Ondan dolayı iki maça yetecek vaktim yok. Oni gayet güzel çar. Gördüğünüz gibi tipini şemalini yerim ben bu çarın. Yakında piramidin de videosunu falan atacağım. Piramidi de üç prestije kasıyoruz. Piramitten sonra da artık domuzu kasacağız. Nurse'ü hala üç yapmadım. Bilmiyorum. Yani çok da oynamadığım için yapmadım. Main char'larımdan bir tanesi. Yani ilk main'im Nurse'tü benim. Nurse'ü de kötü oynamam yani ya. O kadar da pohtan oynamıyoruz ama yani gayet okey ya, bilmiyorum. Farklı char'lar falan fistan daha güzel mesela oynaması açısından. Mesela şu aralar Blight Wesker sarıyor beni. Lich sarıyor beni. Kaneki zaten her zaman sarıyordu. Springtrap var, onu da yakında e, fulllerim. Springtrap'i de öğrenmeye çalışıyorum. Gerçekten çok güzel, eğlenceli çar ama baltasının mekaniği gerçekten çok zor. Springtrap'i e, nerede o? Ha. Şu yardım yardım talebi ilanı kullanarak oynuyoruz. Oynuyorum daha doğrusu. Çünkü baltasını bayağı öğrenmem lazım falan fistan. Neyse ya, böyle şey yaptık. Hadi hadi. Going to enjoy this diyor ya. Hadi git katıl. Eğlen hocam. Neyse. Oni gerçekten çok güzel bir çar. Tipi, şemali, oynanışı da güzel. Bak tipi falan mükemmel abi. Korkutucu yani. Nasıl desem, oynanışı çok eğlenceli. Gücü gayet güçlü. S tier bir çar. Çünkü oyun kazanma potansiyeli çok yüksek.
Neyse. Anlatacaklarım bu kadardı. Ee, Oni'nin ben size bu maçta ne gösterdim? Bir tane yok aslında evet her şeyini gösterdim size. Hatta ekstra bir şey de wall, wall slide de yapabiliyorsunuz Oni ile şey benzeri. Gördüğünüz gibi ben bir tane yerde kapıdan geçme. Allah hıçkırık tuttu. Kapıdan geçmeden böyle kapıyı ignorladım. Sanki görünmez bir blok varmış gibi o şekilde yandan sürtündüm. Tıpkı Wesker'daki wall slide gibi. Neyse onları da falan da gördünüz. Bunlar artık sadece el pratik yani bunların anlatılacak bir özelliği yok. Wesker gibi yok, hitbox'ta tuttur yok, şunu yap bunu yap bir özellik yok. Bunlar oynaya oynaya deneye deneye alışacağın şeyler yani. Kendin çözüyorsun mantığını çünkü anlatılacak bir mantığı yok. Neyse abi, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Haydi ben kaçıyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize cici bakın. Bye bye.